Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bugün yaşadıklarımı anlatacağım. Bugün gerçekten çok güzel şeyler yaşadım arkadaşlar. Bazı biraz kötü, biraz iyi arkadaşlar. Ben normal sabah uyandım arkadaşlar. Her zamanki gibi Minecraft'a girdim kendime. O sırada arkadaşlar bir guild'de kimler var kimler yok diye bir bakmaya girdim. O sırada arkadaşlar baktığımda beni guild'den atmışlardı. Nethergames oynuyorum ben arkadaşlar. Beni guild'imden atmışlardı arkadaşlar. Ben de buna çok sinirlendim ve böyle short videolar falan yaptım. Böyle sevdiğim bir iki arkadaşım vardı o guild'de. Özellikle de Bobby arkadaşlar. Sonra bir oyuna girdim, baktım böyle hemen bir toksiklemeler falan ne bileyim. Ondan sonra arkadaşlar ben de kuzenimi çağırdım. Adı Yete Slayer. Yani oyundaki adı öyle. O kuzenimi çağırdım arkadaşlar ve onlarla birlikte ilk önce benim arkadaşım, o bana toksiklik yapan Bobby ve Erfan diye biri. Onlarla bir şey yaptık arkadaşlar. 2 vs 2 attık. İlk önce onları yendik. Sonra Erfan kaçtı arkadaşlar. Nereye gitti bilmiyorum. Erfan'ı kaybettik. Bir daha görmedik. Ondan sonra arkadaşlar bu Bobby'yi birkaç kere daha aldık. Hatta bu sefer de Ali Acar diye biriyle aldık onu arkadaşlar. Ali Acar'la da 6 defa onu aldık. Yani toplam 7-0 attık ona arkadaşlar. Buradan ona sesleniyorum. Eğer hala da utanmıyorsan yani hala da utanmıyorsan arkadaşlar. Bence artık utanması lazım. O kadar çünkü 7-0 yemesine rağmen hala da böyle bir toksiklemeleri falan var arkadaşlar. Bence onu bugün bir güzel doyurduk. Yani ben ve kuzenim Slayer yani ona sapladıkça sapladık arkadaşlar. O bir daha zaten bize toksiklik falan yapamaz. Ve arkadaşlar böyle çok güzel bir anımız oldu. Ben de böyle YouTube'a short videolar falan atmıştım arkadaşlar. Böyle hani işte aa üzüldüm ne bileyim ne falan böyle şablon falan yapıp atmıştım. Bu arada arkadaşlar ben ve kuzenim Slayer ikimiz zaten Nethergames'e bizi öldürmek çabuk çabuk yani mümkün değil arkadaşlar. Çok güzel oynayan ikiliyiz. Gerçekten bizi öldürmek için çok güzel oynayanlar lazım. O yüzden bizimle vs atmaya cesareti olan yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Bu da böyle bir anımdır arkadaşlar.